Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama
İzleyici Enes Topal.
Yanımızda Enes var arkadaşlar.
Ama grup değiliz çünkü daha babamız gelmedi.
Evet arkadaşlar, bugün saat 10'da da atacağız. Saat 10 gibi.
Ah.
Atacağız. Arkadaşlar, şimdi evin şöyle etrafını <laughs>
Evin içindeki bari zırhları, kılıcını falan al.
Daha demin bir piksel üzerinde duruyordum. Aa! Uf.
Ama küçük bir ev. Bayağı.
Ama bir şey olmaz. Den zarar gelmez.
Nefessiz kalmazsan.
Camları açalım.
Camları kırarız demek istedin herhalde. Sen camları açmayıp da kırdın ben.
Abuzettin gıllı.
Bu oyunda havasızlık yoktu, ne yaptın?
Arkadaşlar, ben arkada bir şey görmüştüm. Bu ananı sikeyim.
Evet, ananı sikeyim.
Burayı kesmek zorundayım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bunlar ne, bunlar ne, öleceğim. Oh, oh.
Oo.
Çok korktum abi. Şşş. Onlara benden bahsedecek mi ama? Burada biraz ağaç olsun. 19.000 piksel mi ne?
Acaba bir ev kaç piksel?
Açıyorum şu çorbaları alayım.
Ben senin içini E burada da zırh var.
Aa, bu nereden çıktı lan?
Üç vuruşta öldü.
Avuz ettin kıllı bacak, avuz ettin kıllı bacak.
Buraya bence bir bir kum daha koy.
Blok var mı?
Kötü bir fikirdi bence.
Ananı. Değildi ben.
O da hayır. Hayır, onu değil, yerdeki. Onun yerine bence cam koy.
Oradaymış mı? Lan ev mi yanıyor?
Ev yanıyor.
Su. <laughs> Ölümü göremiyorum.
Aa, bu sefer kalbimiz bir piksel bile kalmadı. 3 milyar buçuk milyar kalp kaldı.
Avuz ettin kıllı. Patak kapı gittin. Su. Ananı ananı ananı.
Hayır, hayır. Eve gir. Hayır. Bir şey olmadı.
Oo, ay.
What the
Fuck. Dışarıya giden var mı? Yok, şimdi balık tutma zamanı.
Apıtıtın bacak. Apıtıtın apıtıtın bacak. Apıtıtın.
Hayır hayır. Zong diye bas. Zoink. Bak bak. Doink. Hop çin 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 çin.
Doing. Hayvan öldür bence.
Çık çık.
Hayvan öldü.
Su. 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 Su.
Su.
Su.
Su. Aa, kitaplar da var.
Su. Su de su. Kitap neydi çıktı? Su. Ü, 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 ü,
Niye orası boş?
Sadece bura boş olacak.
Tam da orası boşaldı. Kaktüs diye bir şey. Bence lavı şey yap ya, lav diye bir şey bırakma. Toprak al, evin etrafına koy. Güzel olur lavsız. Artık istediğin şekil girersin. Atla altına şey koy.
Abuzettin kıllı bacak. Abi cidden what the fuck bacak. Abi cidden what the
Fuck var ya.
Video çekiyorduk ya. Abi. Evden büyük kap. Efendim. Yarın saat 8'i geçti.
Hadi bittin kayı. Bizim öğretmen de saat 8'de yapmayın diyor. Sizinki de mi öyle?
Evet.
Tamam bu.
Arkadaşlar. Yok ya anne.
Ne yapacağız?
Evet. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı bacak.
Hayır. Böyle. Hayır. Çık.
Hayır, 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 hayır.
Çık. Çık. Senin sesinin. Eşyaların sorunu. Oy, dolu.
Lan yine mi?
Daha güzel olmalısın. Aynen böyle. Ya ne ara ölüyorsun? Ya eşyaların? Ya bu evden
Bana kılıcı kurtarayım.
Oo. Aa, kılıç kurtardık. Bakalım orada mı? Oo.
Bilgisayarda olsaydım böyle yapardım, bütün eşyaları koyardım. Hak. Abuzittin haslı bahçe. Elmas blok sandım.
Ben de abi. Dalayım ben. Şunu da şunu da. Çocuğu da. Bunları koydum ben. Hayır, bunu kurtaramayacağım. Bari yemeği kurtaralım.
Ha, evet diyor.
Pazar kurtaramadık.
Ya oyun bitti. Fuck you.